İnsanoğlu niçin yaşar sence Bekir? Mutlu olmak için mi yoksa başarılı olmak için mi?
Bilmem. Hiç düşünmedim. Mutlu olmak için galiba.
Mutluluk bir andır cancağızım. Sonsuza kadar sürebilecek acıların küçük molalarıdır mutluluk. Ama başarı o merhaleye ulaşabilenlerin parmak izidir, hüviyetidir. O yüzden peşinden koştuğumuz asıl şey mutluluk değil, başarıdır. Güçtür. Acılar için kalıcı bir direnç ihtiyacıdır. Sen bu sebeple buradasın bence. Yoksa kolay kolay ihanet edebilecek biri değilsin. Hele ki kendi ailene, kendi ayaklarının üzerinde durmak istiyorsun. Cezayir Türk'e direnmek istiyorsun. Hatta ondan kurtulmak istiyorsun içten içe. Ama yuvadan uçmadan önce kanatlarının yeterli olgunluğa erişebildiğinden emin olman lazım. Yoksa çakılır, kurda kuşa yem olursun. Bu arzu. Bu duygu. Ve sen de bilgisin. Cezayir'le aranı iyi tutup bana bilgi taşıyacaksın. Küçük bir anekdot. Parayla satın alınanlar para için herkesi satar. Arzularını kontrol edip duygularını gizleyeceksin. Ve tabii ki bilgiyi doğru yöneteceksin. Kanatlanmanın tek ve doğru yöntemi bu. Cezayir'e yüzünü dön ama bana sakın, <laughs> sakın sırtını dönme. Sakın cancağızım.
Söyle.
Depoda patlama oldu efendim.
Hangi depo?
Cezayir Türk'ten aldığımız paraları koyduğumuz depo. Zaman ayarlı patlayıcı koymuşlar efendim. Bütün para havaya uçtu.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.